O gün Cumhuriyet'in on beşinci yılıydı ve Atatürk yatağında Salih Bozok'a dönüp dönüp ah Ankara, ah Ankara'ya gidemedik diye söyleniyordu. O sırada hiç beklenmedik bir şey oldu. yirmi dokuz Ekim törenlerinden dönen Kuleli Askeri Lisesi öğrencilerini alan vapur Dolmabahçe önünden geçiyordu. Öğrenciler vapurdan atamızı görmek istiyoruz diye bağırdılar. Atatürk sesleri duyunca pencereye gitmek istedi. Yanındakiler itiraz ettiler. Kılıç Ali vapura camdan uzaklaşın işareti yaptı ama nafile. Atatürk ısrarcıydı. Koluna girdiler, pencere önünde bir koltuğa oturdu ve dışarı öğrencilere baktı. Gençler sevinçle ya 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 şa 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 diye bağırdılar. Bir kısmı onu daha yakından görebilmek için suya atlayıp saraya doğru yüzmeye başladı. Sonra bir ara hep bir ağızdan onuncu yıl marşını söylediler. Çıktık açık alınla sesleri Dolmabahçe'nin hüzünlü duvarlarında yankılandı. Atatürk gözyaşlarını daha fazla tutamadı. Yanındakiler son düşmanı ölümle savaşan bu kudretli adamın ilk kez o gün ağladığını gördüler.